Muhtarul Ehadis sekizinci Hadisi Şerif. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ebgadu buğz edileni el ibadi kulların ilallahi Allah yanında. Allah yanında kulların en çok buğz edileni. Men o kimse ki kâne thevbâhu hayran elbisesi onun daha hayırlıdır. Min amelihi amelinden. En şöyle ki tekune olması thiyâbühü onun elbisesinin thiyâbel enbiyâi peygamber elbisesi gibi. Yani giymiş olduğu elbise peygamber elbisesi gibi. Ve amelühü ve onun ameli amelel cebbarine zorbaların ameli gibi. Kıymetli dostlar, bir Müslüman tabii ki güzel ve temiz giyinmeli. Ama elbisesi de, bedeni de amelleriyle güzelleştirilmeli. Adam elbise giyiyor. Peygamberlerinki gibi temiz, ütülü ve güzel. İyi ama bu elbisenin içinde peygamber ahlakına sahip bir insan yok. Ameliyle peygambere ve onun getirdiklerine benzemiyor. Ancak zorbalara benziyor, onların ameli gibi amel işliyor. Yani namaz yok, merhamet yok, düşkünlere yardım yok. Hanımına ve çocuklarına karşı kaba, kırıcı ve şiddet uyguluyor. Bu adamın elbisesi güzel olsa ne olur? Ahlakı ahlak değil. Böyle adamların Allah elbiselerinin güzelliğine asla bakmaz. Çünkü onlar Allah katında zorba ve buğza layık bir varlıktır. Demek ki insanın hem elbisesi temiz ve güzel olacak hem de ahlakı. Giyim kuşamda peygamberi örnek alacak, ahlakta, amelde, davranışta da peygamberi örnek alacak. Allah Celle Celaluhu bizleri her şeyi ile yanında kıymetli olanlardan eylesin. Allah hepinizden razı olsun.